Ulan. Oy. <laughs>
<laughs> Tavuk korktu neyle bakar ya. Şimdi yarın bir gün damın arkasına sararım şuraya.
Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Köyden yeni bir videoyla beraberiz. İlk tavuklarımızı aldık geleceğimiz için.
Bulalarımızı.
<laughs> Evet, tavuğun küçüğü. on üç tane nasip olursa bir yerden başlamak lazım dedik. Bunlar dedik e, biz yaza kadar Allah izin verirse nasip olursa yumurtlamaya başlarlar.
İnşallah.
Zehra çok seviyor tavukları. <laughs>
<laughs> Ama çok tatlılar.
İki tane de küçük civcivimiz var. Onlar da büyütüyor bir yandan. Bir de civcivli tavuk daha gelecek. Nasip olursa.
Evet, inşallah.
Onları da büyüteceğiz. Ufaktan başladık. on, on beş, yirmi, otuz, elli yaparız biz onu nasip olursa düğüne kadar. Evi yaptıktan sonra yerimizi de yapacağız. Oradan artık devam edeceğiz.
Çok tatlı da bir horozumuz var. <laughs> Maşallah.
Horoz, horoz efsane ya. <laughs> Horoz. <laughs> Buraların kralı benim diye ötüyor. Bir nefes ötmek için üç nefes ayarlama yapıyor. Böyle topluyor nefesi, topluyor, topluyor. üç saniye ötüyor. <laughs> Boyuna göre.
Ama yetiyor. <laughs>
Evet, herkese de iyi seyirler dileyelim. Ben eve geçeceğim.
Tamam, e, ben bunları birazcık bekleyeceğim. Çok kapalı kaldılar. Biraz havalansınlar. İşimi hallettikten sonra bir aksilik olmazsa gelirim.
Tamam sen. Tamam. Görüşürüz o zaman. Ötüyor.
Ben buradayım dedi, gördün mü?
Bunların bekçisi bu. Ama öbür horozla karşılaştırmamamız lazım bunu.
Evet.
Hadi oğlum. Bu kadar arkadaş. Benden diyor anca bu kadar. Fazlasını beklemeyin. üç saniye yeter.
Yeter.
Bir daha. Bu sefer tekte yapıyor. Dün hazırlanıyordu.
Alıştı artık. Dün yol yorgunuydu.
Olmadı. Hazırlandı. Bir daha.
Geliyor.
Hadi oğlum.
Korktun mu sen? He, gel. Gel, çok mu korktun sen? Çok mu çıktı onun sesi? <laughs>
Ne oldu ya?
Bir senden medet bekledi, bir benden.
Hadi oğlum. Arkandayız.
Korkma paşam.
Aslan, adamsın sen.
Korkma sen.
Aslansın sen. Yersin onu. Olmadı. Zor toparlandı ama oldu. <laughs> Evet, artık havalar düzelmeye başladı. Isınmaya başladı. Bahar geldi. Evimize de yavaşça başlayacağız. İlk işimiz pencereler. Camlar takılmamıştı. Kenarları sulanırken camlar kirlenmesin diye. Şimdi komple temizliğini yapacağız. Ondan sonra nasip olursa camlarımızı takacağız. Bir de burada penceremiz var. İçeriye malzeme götürürken kolaylık olsun diye burayı açık bırakmıştık. Burası da pencere olacak.
Şu harç kalıntıları, her şey temizlenecek.
Sana yemek getirdim.
Evimize hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. Kolay gelsin sana da.
Eline koluna sağlık. Acıktıydım da ya.
Afiyet olsun. Evet. Mercimek çorbası ve tavuklu pilav.
Oo.
<laughs> Hadi bakalım soğutmadan hemen.
Menü zengin. Mutfakta mı yiyelim? Terasta mı yiyelim?
<laughs> Canın nerede yemek istiyorsa.
Yemeğimizi nerede yiyelim? Hadi o zaman terasa çıkalım.
Hadi.
Burası biraz esiyor, soğuk.
Altına koyacak bir şey?
Vardır orada. Burada da olabilir. Soğuk. O...
Tamam.
Burası sıcak.
İstersen. Hemen altına bir şey ayarlayalım.
Daha yemeği hak etmediydim ben ya.
Hak etmişsin, yoruldum.
<laughs> Yeni bir tane camı hallettim daha.
Olsun. Tok karnına çalış, aç karnına olmaz.
Sen bir sürü şey hazırlamışsın. Niye?
Şimdi dedim tepsisiz olmaz.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Oo. <laughs>
Sen buraya geldin, ben de evde boş durmadım. Biraz cikcikleri, sonra cikcikleri babama bıraktım. Hemen koştum yemeği halledeyim, yardıma geleyim dedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin.
Camların artık temizlik zamanı geldi. Allah nasip ederse hemen.
Öbürkünlere bir takalım da.
Onları da takalım, hepsini birlikte bir temizleyeyim. Bardağı unutmuşum <laughs> şişeye katınca.
Önemi yok. Ayran da yapmışsın.
Evet.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çok mutlu oldum var ya. <laughs> Acıktıydım ben.
Tahmin ettim zaten ya. Hemen
Yemeyecektim ben akşama kadar. Yani iş bitsin diye.
öyle olur mu? Aç karnına çalışılmaz. Karnın tok olacak ki rahat rahat çalışacaksın. Ama çayım yok. <laughs> Çayı beklemedim, demlemeden çıktım hemen evden.
Burada demleriz belki.
Manzaramız güzel.
Kışın kar manzarası burada müthiş izlenir.
İnşallah. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Bu kışı atlattık. Artık önümüzdeki kış nasip olursa şuracıkta oturur izleriz.
İnşallah. Eline sağlık.
Afiyet şifa olsun inşallah.
Yarın nasip olursa camları takabilirsek takacağız.
İnşallah. Hayırlısıyla abim de gelirse inşallah.
İnşallah.
O zaman ben kaçıyorum.
Tamam, Allah'a emanet, görüşürüz.
Sen de Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kolay gelsin. Çok yorma kendini.
Hadi sağ olasın.
<laughs> Beraber de yaparız.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Şimdi koyunların bakım zamanı geldi. Onları bir halledelim. Çalışmaya devam edeceğiz.
Kedilere gitme oğlum. Etme kedileri.
Minik kuzularımız da burada yiyor. Minnaklar anneleriyle burada.
Şu sağdaki kuzumuz biraz hasta. Onun tedavisine başladık. İshal. İnşallah atlatacak. Sütü biraz fazla emmiş galiba. Annesinin sütü fazla geldi. <laughs> Son olanlar hep kara burun maşallah. Kaldığımız yerden camlara devam. Özellikle şu işleri alacağım. Yarına yetiştirelim. Geri kalanlarını yine tekrardan üstünden geçeriz.
Bugünlük burada bırakacağım. Daha işimiz çok. Nasip olursa havalar güzel gittikçe evimizdeyiz. Bu ayın, bu ayla Mart ayında evimizin neredeyse iç eksiğini koymamış olacağız. Zaten yaza da bir şey kalmadı. Nisan, Mayıs, Haziran. Maliyet videosu da tekrardan paylaşacağım. Çünkü her şeyi almadım, bütün malzemeleri. Daha laminantla fayansı duruyor. Daha eksiğimiz çok. Onlar da alınca komple tekrardan bir maliyetini hesaplayacağız. Nasip olursa. Bir de her şey değişiyor. Hiçbir şey yerinde durmuyor. Yani şimdi almakla bir ay sonra almak arasında fark olabiliyor. Bazen yüzde on beş, yüzde yirmi. Baharımız bu sene erken geldi gibi. Rabbim sonumuzu hayretsin. Birazcık bayağı bir erken, kar yağışı yok. Havalar sıcak, on üç derecelere kadar çıkıyor bu hafta. Normalde bu zamanlarda yeri gelir burada yarım metre, bir metre kar olduğu zaman olurdu. Yayla tarafında bir videomda vardı. Ev boyu karda çıkmıştık. Şubat ayındaydı. Şu an yayla tarafında da kar yok. Tepelerde en zirvede var. Dağ tarafında yok. Rabbim sonumuzu hayır etsin. Videomuza da burada veda edelim. Yarın ya da bir gün nasip olursa camlarımızı takmış olacağız. Bir aksilik çıkmazsa. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.